Hiç zihninizin size karşı çalıştığını, adeta en büyük düşmanınız olduğunu hissettiğiniz oldu mu? Bugün düşüncelerinizi yeniden çerçevelemenize ve kontrolü tekrar elinize almanıza yardımcı olabilecek çok güçlü bir aracı, bilişsel davranışçı terapiyi, yani hepimizin bildiği adıyla BDT'yi konuşacağız. İsterseniz hepimizin çok yakından tanıdığı bir anla başlayalım. Önünüzde çok önemli bir sınav var ve zihninizde tek bir cümle dönüp duruyor. Hata yapmamalıyım. Eğer yaparsam sonuçları korkunç olur. Şimdi bu basit görünen cümlenin aslında nasıl bir çığ etkisi yaratabildiğine bir bakalım. Ve işte o an o tek bir düşünceyle farkında bile olmadan kendimizi bir kısır döngünün içinde buluveririz. Bu kaygılı düşünce içimizde olumsuz duygular yaratır. Bu duygular dikkatimizi dağıtır, performansımızı düşürür ve en sonunda en başta korktuğumuz şeyin, yani başarısızlığın kapısını aralar. Tam bir kendi kendini gerçekleştiren kehanet, değil mi? İşte bu bahsettiğimiz kaygılı düşünce sarmalı, bilişsel davranışçı terapinin yani BDT'nin tam olarak müdahale etmeyi hedeflediği yer. Bu yaklaşım, bu sarmalı kırmamıza ve zihnimiz üzerinde yeniden kontrol sahibi olmamıza yardımcı olmayı amaçlıyor.
BDT'nin ortaya attığı o kilit soru da tam olarak bu. Peki ya asıl sorun sınavın kendisi değilse? İşte bu soru bize bambaşka bir bakış açısı sunuyor. Belki de sorun olayların kendisi değil, bizim o olayları nasıl yorumladığımızdır. Odağımızı dış dünyadan alıp kendi içimize çevirmemizi öneriyor.
Evet, bu fikir, yani asıl meselenin olaylar değil, bizim onlara bakış açımız olduğu düşüncesi, bizi BDT'nin tam kalbine, onun temel ilkesine götürüyor. Aslında bu fikir öyle çok da yeni sayılmaz. Kökleri ta antik çağlara, olayları yorumlama biçimimizin gerçekliğimizi şekillendirdiğini anlayan Stoacı filozoflara kadar uzanıyor. Bakın, Epiktetos yüzyıllar önce ne demiş? Yani işin özü tam olarak bu. BDT'ye göre her şey düşüncelerimiz, duygularımız ve davranışlarımız arasındaki o güçlü bağa dayanıyor. Bu zincirin bir halkasını değiştirdiğinizde domino taşı gibi diğerleri de peşinden geliyor. Peki bu düşünceleri değiştirmeye nereden başlayacağız? Tabii ki ilk adım onları anlamaktan geçiyor. Hadi gelin şimdi zihnimizin o katmanlarına dalalım ve bu yapıların nasıl işlediğini birlikte çözelim.
Düşüncelerimizi, hani şu iç içe geçen matruşka bebekleri vardır ya, işte tam olarak onlara benzetebiliriz. BDT de bize bu bebekleri, yani zihnimizin katmanlarını birer birer açmak için adeta bir yol haritası sunuyor.
En dıştaki, o en kolay gördüğümüz bebek, otomatik düşüncelerdir. Bunlar aklımıza aniden düşüveren, sanki bir refleksmiş gibi sorgusuz sualsiz kabul ettiğimiz yargılardır. Hani o sınav örneğindeki kesin başarısız olacağım düşüncesi var ya, işte o tam bir otomatik düşünce.
Şimdi o bebeği açıp bir derine indiğimizde karşımıza ara inançlar çıkıyor. Bunlar bizim hayattaki kişisel kurallarımız. Genellikle eğer şöyle olursa o zaman böyle olur şeklinde çalışan varsayımlarımız. Mesela eğer bu sınavdan kalırsam bu benim kötü bir öğrenci olduğumu gösterir. Bakın bu kural o ilk otomatik düşünceyi nasıl da besliyor, değil mi? Ve en derinde, matruşkanın kalbinde temel inançlar var. Bunlar artık bizim kendimizle, dünya ile ilgili en köklü, en sarsılmaz kabul ettiğimiz gerçekler. Sınav örneğimizde bu, ben başarısız biriyim ya da ben yetersizim gibi çok temel bir inanç olabilir. İşte BDT'nin asıl ulaşmak istediği yer tam da burasıdır. Bu en derindeki inançları fark edip onlara meydan okumamızı sağlamak.
Peki tamam, bu katmanları anladık. Zihnimizin haritasını çıkardık. Şimdi ne yapacağız? İşte bu noktada BDT'nin o pratik ve işbirlikçi yönü devreye giriyor ve bize bu katmanlarla çalışmak için somut bir araç seti sunuyor.
Bu tablo, BDT'nin pek çok insanın aklındaki terapi algısından ne kadar farklı olduğunu çok güzel özetliyor aslında. Yani yıllarca geçmişi deşmek yerine şimdi ve burada ne yaşadığımıza odaklanıyoruz. Terapistin her şeyi bildiği pasif bir süreç değil bu. Tam tersine terapistle birlikte hedefler belirlediğiniz aktif bir ortaklık. Terapistin rolünü anlamak için şu benzetme harika. Terapist, gemiyi sizin yerinize kullanan bir kaptan değil, daha çok tecrübesiyle dar boğazlardan, zorlu sulardan geçmenize yardım eden, size doğru manevraları öğreten bir kılavuz kaptan gibidir. Bu ortaklık somut adımlar üzerine kurulu. Yani danışan ve terapist masaya eşit ortaklar olarak oturuyor. Hedefler en baştan birlikte konuluyor, seanslar bu hedeflere ulaşmak için planlanıyor. Ve en önemlisi belki de terapi odasında öğrenilenler ev ödevleriyle gerçek hayata taşınıyor. Çünkü asıl değişim o odanın dışında hayatın içinde pratik yaptıkça başlıyor.
Peki bu kadar net, hedefe yönelik ve pratik bir yaklaşım neden bu kadar popüler oldu? Son bölümümüzde BDT'nin neden bu kadar yaygın kullanıldığına ve başarısının sırrına bakacağız.
Bunun en basit ve en güçlü cevabı şu. BDT, dünyada üzerine en çok bilimsel araştırma yapılmış ve etkinliği kanıtlanmış terapi yöntemlerinden biri. Yani arkasında çok sağlam bir bilimsel temel var. Bu da onu birçok psikolojik sorun için adeta birincil tedavi yöntemi haline getiriyor.
Ve bu etki alanı gerçekten inanılmaz geniş. Bakın, sadece hepimizin bildiği depresyon ya da anksiyete gibi durumlardan bahsetmiyoruz. Travma sonrası stres bozukluğundan tutun, yeme bozukluklarına, OKB'ye, hatta öfke kontrolü ve uyku problemlerine kadar çok ama çok geniş bir yelpazede işe yaradığı kanıtlanmış bir yöntem.
Kısacası BDT'den alacağımız en temel ders belki de şu. Düşüncelerimiz öylece zihnimizde uçuşan soyut şeyler değil. Onlar bizim gerçekliğimizi, duygularımızı ve davranışlarımızı her an aktif bir şekilde şekillendiriyor. Onların farkına vardığımız an aslında hayatımızın direksiyonunu da elimize almış oluyoruz. Bu da bizi bugünün sonunda kendimize sormamız gereken o can alıcı soruyla baş başa bırakıyor.